Sonra hemen geri gelelim. Evet, belki de item tier'ları yüksektir.
Yine mi bu yaratık ya? Sevmiyorum oğlum seni.
Oo, 14 yumruk olan varmış.
Hı.
Girdi mi onlar? Dark Space girdi, onlar girmedi. Dark Space'i salıp onlarla devam etmemiz yok mu peki?
Yapalım hadi. <laughs>
Dark Space bu bize fazla değil mi yiğidim? 8-3 yıldız.
8 level aslında. Ama 3 yıldız olması biraz sıkıntı. Ve bende hiç cam potu falan yok bu arada.
Bir arada supply crate ataydık keşke.
Aynen.
Belki ötekiler de vicdana gelir, yardıma gelir.
Yah. E artık öldüreydin kardeş, hani doymadın mı bana vurmaya? Aha. 16 can. Çok güzel. Öldüm. <laughs>
Aa, ben de öldüm. İyi mücadele ettik de.
Yok ya, biz çok hazırlıksız girdik ama bu fight'a.
İsos'cum dilediğiniz gibi sohbet edin ya. Hiç sıkıntı yok. Hazırlıksız girdik kanka. Ben öteki elemanlarla beraber takılırız diye düşündüğüm için ki öyle yapıyorduk zaten.
Hı? Ya şey değil. Keşke canlarımız hani potlar falan olsaydı, onlar da yok. Belli anadan yürüyen girdik. O çeşme var, çeşme.
Öyle oldu ya.
Bir hüpletelim.
Bir de full kuyruğa çalışıyorum da. Kuyruğun kopmaya niyeti yok gibi kanka.
Hmm. İyi, beraber çalışalım. Şöyle yapalım hop. Gü.
Abi nihayet.
Hakikaten. Oo, sen ölmüşsün, hepsini sen al abi. <laughs> Lan.
Allah razı olsun.
Lan yeter.
Gözünü kan bürümüş onun gözünü.
Üf. Lan bir canım kaldı, ölmedim.
Öldürdük elemanı.
Abi ölmedim lan, bir canlıyım.
Çok iyi. Babacım varsa vallahi bir bardak alırım. Sohbet etmekten keyif alıyorsanız ne güzel arkadaşlar. God of War'daki Kratos'un hareketlerine mi benziyor? Hani God of War'da da Kratos kullandığı itemlar aynı ya Kratos'un. Onun da şeyi vardı galiba, kılıçlı baltayla oynuyor da son oyununda. Yine istersen kılıcı bulabiliyorsun.
Hı?
Aa dur, Xando şey atmış. Supply crate atmış.
Abi adamlar şey attı, flare attı, daha gitsek mi o tarafa doğru?
Nereye attılar? Fırlayalım.
250 metre o tarafa.
Şu 231'lik soru işareti var, oraya mı?
Hı hı.
Başka bir yerde bayrak yanıyor 55 metre ötede.
Gitti.
Evet, karşıdalar galiba. Flare attıkları yere yardıma gidelim de.
Flare attıkları sol taraftaydı da. Bak yine attılar.
Nerede?
Arka tarafta abi. Bak tam görüyor musun?
Götür bizi, götür götür.
Hah, gel gidelim.
Götür bizi, yardıma gidelim kanka, belli ki adamlar yani şey böyle babalara geliyorlar orada. Oynaması ücretsiz arkadaşlar.
Yardım edin la.
Oynaması ücretsiz.
Evet, orada bir şeyler <laughs> sıplıyor. Büyük ihtimalle pangar var orada.
TFT oynayamam çünkü LoL'ü sildim arkadaşlar. Bir ara LoL'ü de kurmam lazım. Bugün yayını kapattıktan sonra bir yandan indireyim LoL'ü kurayım. Bir yandan geldik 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 birader, geldik.
Evet. Görev şeyin pangarsa keselim.
Görev değil de madem yardıma geldik adama.
Şey zaten benim görev canavarım pangardı mesela, yaptım ben bugün şimdi.
1, 2, 3.
Kuyruğuna. Gerçi bunun kuyruğuna da vurmak ne kadar zor la.
Bunun kendine de vurmak zor kanka.
Hı hı. Ya ayaklara çalışacaksın, ayaklarda da combo atıyor şerefsiz. Bak ya.
Bunun ayağı kopuyor galiba reis.
Kuyruğu da kopuyor. Her tarafı kopuyor la bunun.
Hayatta aşağı sonra kuyruğa.
Aynen. Hop oradan kaçın. Buza dönüştü bu. Ah ulan, buz itemleri çıkarmıştım ay kafama.
Bende buz itemleri var.
Bende yok. Lan. Ay senin ben.
Fullemiştik kankam her şeyimizi. Hiç sıkıntı değil.
Yok ya, tam komboyu çekiyordum. Stun attı, öldüm.
An excellent strike.
O çeşme. Yudum alalım. Aha yattı gene. Kuyruk.
1, 2, 3. Hop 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 hop. Koptu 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 koptu.
Koptu.
Güzel. Potu da bastım. Kankam Among Us'ı ben hesaptan kaldırdım. Among Us istesem de kuramam.
Niye ya?
Abi sinirleniyorum. Arkadaşlık ilişkilerime zarar veriyor.
Hayda.
Sinirlenip arkadaşlık ilişkilerime zarar verdiği için kaldırıyorum oyunu.
Ne yaşadınız acaba, çok merak ediyorum Among Us oynarken ya. <chuckles>
Ya dinlemeden etmeden astılardı. Ben de bir kudurduğumu hatırlıyorum.
Ha. <chuckles>
Ama öyle böyle bir kudurma değil kanka. Bayağı kudurdum. Sonra dedim ki bu oyuna bir daha girmeyeyim abi. Ya mikrofon falan kapadım yani.
Uy.
Dedim ben bu oyunu size zehir edeceğim. Sürekli birine oy verdim. Astırmaya falan oynadım. Hoş bir şey değildi tabii yaptığım. Ama ne yapalım? Ben sandığı açıyorum. Sandığı açarken bana vurdu. Öldürün o sürtüğü.
Vurun kafasına. Öldü.
Together we have slain a terrible threat. Yet I must move on. My true enemy is yet to reveal.
Biz kahramanız biliyorsun değil mi? Aa bak yukarıda da sandık var. Oğlum sandıklardan ne para geldi lan?
Ben sandık açamıyorum. Anahtarım yok. Bu anahtarları nereden alıyoruz ya? Düşmüyor da.
Şeyden çıkıyor kanka günlük sandık kırdırdığım bir yer var.
Ha.
Orayı biliyor musun? O ne lan?
Ne?
Beni buradan uçurdu kanka.
<scoffs> Geliyoruz. Geldik.
İstemeden gittim bu arada. Bu arada silah levelimiz düşük olmasına rağmen bence burayı çok iyi atlattık. Ha bak Dark Space gördü. Kanın kokusunu <laughs> aldı gidiyor Dark Space.
Hı hı.
Ha günlük kapsüllerden çıkıyormuş.
Hı, okey.
Bana 17 tane falan çıktı böyle bayağı bir ben önüme gelen her şeyi alıyordum.
Bir Pagnar daha.
Bakayım.
Dırırırırı, dırırırı, dırırırı. Yeterince potum şeyim var da ben yine de ilk suyu içeceğim.
Ben bu boss'tan sonra çıkmam gerekiyor.
Selamlar bro. Sıkıntı yok.
Şey var, sınavım tekrar açılmış da. Onu yapmam lazım.
Sen sınavına gir kanka, direkt çık. Boşu beklemene gerek yok.
Yok şey da çeyrek geçe açılacak. 8 dakikada keseriz zaten.
8 dakikada garanti keseriz de yine de
Ya fark etmez ya. Türkçe sınavı da hazırım ben sınava. Sıkıntı yok. Yapıyordum yani. İşte sınav iptal oldu.
anladım.
Ay senin ben. Arkadan deptirme şerefsiz. Bak ya yine. Acayip tilt oldum. Gerek yok, gerek yok, kalktım ben.
Bunun ayağıyla vurup devirmek lazımdı ayağını galiba. 10 level 2 yıldız.
Biz 10 level 3 yıldız kesmedik mi bunu ya?
Bu değildi kanka o ya. Şu zırhlı çeneli meneli vardı ya.
Ha, evet. Dikenli. Allah sinirlendi gene. Lan sen sinirlensen ne olur? <laughs> Bu oluyormuş.
Aldım son yudumu. Şırınga Gaming.
Ona yapacak bir şey yok abi. Çok vuruyorlar ya. Burası bizim levelimize göre değil zaten de. Yapacak bir şey yok.
Ama şöyle düşün kanka. Bu leveli kestik ve itemlarımızı bulduk. Yani item yapabileceğiz.
Ha tabii.
Bayağı kestik çünkü.
Hem de çok güzel itemlar yapacağız.
Kendimizden üst leveli kesmemizin ödülünü de öyle alacağız.
Aynen. Ya şöyle 10 level olsak mesela silahlarımız buraya tek başına gelip de kesersin tek başına. Ama şimdi bunlarla mesela kesemeyiz tek başımıza.
Ben silah leveli kasamıyorum kanka. Bir ona geç, bir buna geç.
Ama o sıkıntı işte.
Ya yayındayım diye sabit de kalmak istemiyorum.
Kuyruğa kuyruğa. Ha, tabii canım.
Misal bunu kestikten sonra ben de çıkarım da çıkmasaydık mızrağa geçerdim büyük ihtimalle.
Hı. Ah ultiyi kaçırdım. Öldü la.
Hızlı kestik.
Allah.
Bir base'e dönmemiz yok mu?
Beleşe çarkası yönü güzel. Olur.
Bakalım neler yapmış itemler. Hani ne itemler yapabileceğiz.
Abi Pangar Scale 35 tane falan filan diyor yani. Ayı gibi geldi.
Wow.
Bam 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 bam. Beyza atıyorum bize.
Olur.
Görevleri de verelim. Beyze tükürüyorum böyle hıp diye. King of the Dark.
Tükür abi tükür. Sen de tükür.
King of the Dark. Vasan Hüseyin oynadık dostum. Kingdoms and Castles'a başladık. Bufflar debufflar verildi. Köy ilerletildi. Left 4 Dead 2 kurulu değil, hayır. Left 4 Dead 2 oynamayı düşünmüyorum zaten. Çünkü ya her şey aynı kanka. Oynamayı biliyoruz, şeyi biliyoruz. Abonelerle kapışma olur mu? Ne yalan söyleyeyim. Ben oynarken çok sıkılıyorum ya. Left 4 Dead 2'de. Sıkılmasam canınız sağ olsun da reisler. Bak ama Killing Floor 2 olur. 50-60 GB bir şey de Killing Floor 2. Killing Floor 2 olur abi. Aa, Kaptan Pilov efendim 67 kişiyle yayınımızı olsamış. Çok çok teşekkürler. Hoş geldiniz. Umarım keyifli güzel zaman geçirirsiniz. Çok sağ olun. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler. E kanka yeni item açılmadı.
Nasıl açılmadı?
Artı 40'lardan
Bakayım. Hemen bakalım.
artı 80 falan açılmadı. Daha crafting materyallerini bilmiyoruz. Ha, sanırım şey olmamız gerekiyor kanka.
Ha.
Dead Cells'in de üstü. Slayer Pet ki ben Dead Cells'i daha açmamışım. Dryad Cells'i.
Hmm. Olabilir, mantıklı.
Dryad Cells olunca bir şeyler açıldı mı? Ha, Dryad Cells olunca 60'lıklar açıldı bak. Oh la la.
Aynen.
60'lıklar Dryad Cells'le açıldı. Ama bunlardan buza vuran yok. Buza eksi vuruyorlar. Yani gideceğimiz yere bağlı tamamen de.
İlla buza vurmasına gerek yok.
Mızraklar da güzel. Mizraklar da benim hoşuma gidiyor.
Şey mesela ben Pangar'ın mesela artık eldivenini yapabiliyorum. Ateş vuruyor. Ateşe daha fazla vuruyor.
Good to see ya.
Zırhlardan yeni bir şeyler açıldı mı?
Zırhlardan mı onu bilmiyorum, ona bakmak lazım.
Kuş kesmedik ya. Hala 20'lik zırhı yapamıyorum ya. Kuş kesmediğimiz için.
Aa, ona gidecektik işte. Neyse yarın gideriz istersen.
Aynen, olmadı yarın gideriz ya kuş için. Sen sınavına git kanka. Olmadı gelecek varsa biz şeye gidelim.
Tamamdır. Ha, o da olabilir.
Kuş avlamaya gidelim. Bir iki kuş avlayalım. En azından zırhları yapmış olalım.
Tamam.
Ben de şu 60'lıkları yapayım madem ya. 60'lık silahları yapayım. Daha fazla damage verelim. %10 damage. Oy, behemothlara. Bunları yapamıyorum tabi. Bunlar daha açılmamış. Mızrak da daha açılmamış. Mizrak.
Bizim az önce kestiğimiz adamların itemları neye yarayacak acaba ya? Hoş geldin Tinky Pinky. Oyunun amacı dev canavarları kesip onların uzuvlarından itemler düşürüp o düşürdüğümüz itemlerle Bay Gamer bu arada boş yer olur büyük ihtimalle. O düşürdüğümüz itemlarla şey yapmak efendim. Daha kaliteli itemler yapmak. Yaptığımız daha kaliteli itemler sayesinde daha fazla canavar kesmek falan, öyle kısır döngüde ilerliyor işin açığı.
Stay safe, Slayer.
Yani yaratık kesmek için yaratık parçalarına ihtiyacım var. Yaratık kesmek için silaha ihtiyacım var. Silah için yaratık parçalarına ihtiyacım var. Yaratık parçaları için yaratık kesmeye ihtiyacım var. Aynı döngü. Kes.
En güzel böyle anlatılabilir.
Ha, kes. Set yap. Bir üsttekini. Onları kes. Onun setini yap. Bir üsttekine.
Glad you're on our side.
Şey gibi, tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan ikilemi gibi.
Fair skies.
Ne güzel boş yaptım öyle. Ansızın bir kafam boşaldı ya. Ansızın kanka böyle birden boşluğa düştüm. Bomboş kaldım böyle.
Olur öyle.
Nagazaka ve Kabarak kes diyor. Pagnar'ın kuyruğu lazım kıyafetler için. Dark Space kesmedik mi bol bol biz Pagnar ya? Komutan Nogar teşekkürler iyi yayınlar dileğin için, eyvallah. Şener bir Liu Bei'ye de başlayacağım. Aa, mission görevi var bir tane. Katalago. Buna sizi davet edebiliyor muyum ya? Silah levelinin 325 olmalı diyor.
Vallahi bilemem.
Armor levelinin de 375 olmalı diyor. Oha. Challenge Extreme.
Yapma.
Bam bam bam.
Neyse abi ben kaçtım.
Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz.
Görüşürük.
Bay Gamer'ı şöyle bir infriend'e kabul edelim. Oradan Bay Gamer'a bir invite party deyip parti atalım. Dananana. Xendo ben bir VC'ye gidip geliyorum demiş. Bundan sonra risk olmaz, hayır. Çünkü zaten yayın bayağı geç oldu. Alazaka kabul ederim tabi. Ha tamam, Bay Gamer'da geldiğine göre o mission'a gidemem de büyük ihtimalle. Hunting Grounds'tan şey avlayalım ya. Baykuş'tan falan avlayalım abi. İleride zırh yapımında lazım olacakmış bunun parçaları madem. Canavarlardan avlayalım. Ben de ağzımı gözümü kapayım. King of the Dark. Bir iki tane keser çıkarız ya büyük ihtimalle. Oy.
Beni kasar mısın? Kankam oyunda kasmalık bir şey yok ki. Herkesin kesebildiği yaratık düzeyi ayrı. Yani kim hangi yaratığı kesebiliyorsa ondan kasılması gerekiyor. Bizim kestiğimiz yaratıklar sana sadece silah leveli verir. YouTube'da gizli gözükmesinin sebebi belli bir zamandan sonra açılacak dostum. Zamanlandı onlar. Düzenli bir şekilde geliyorlar. Tabii ki bu bölümlerin tamamını Replay'dan izleyebilirsin. Teşekkürler Sigvius, sağ olasın. Teşekkürler. Savrolet bence tam zamanı mı? Neyin tam zamanı? Kulaklık terletiyor mu? Bir parça. Bir parça, çok değil bir parça abi. Aha, birileri baykuşu orada şamarlıyor. Mimi falan böyle nickleri. Hop hocam bir saniye anahtarı alayım.
Good to see here.
Yardıma geldik, yardıma, korkmayın, yardıma geldik.
Seems we're after the same target again.
Hop.
I'll help you where and when I can.
Hemen bir kenara. Lianna Silver. Ama eleman böyle bir boş bakıyor. Bir. Hop. 1, 2, 2, 3. Şapa şapa yapamıyorum bir türlü ya. Bu arada bir supply crate atarsak ben tekrardan mızrağa geçeyim. Bunu kullanmaktan biraz sıkıldım gibi de. Çok ses olmadığında sanırım daha rahat combo çıkarabiliyorum ya. Bak burası o kadar vurmuyor, fark ettin mi? Burası o kadar vurmuyor. Bizim önceki gittiğimiz yer inanılmaz vuruyordu gerçekten. Burası o kadar vurmuyor abi. Bu canavarlarla mücadele ederken o kadar sıkıntı hissetmiyorsun.
Hurt at the moment. Don't let up.
Bu arada benim kameram sohbet barını hep kapatıyordu ama sizin için bir sıkıntı teşkil etmiyordur diye tahmin ediyorum. Yani nihayetinde zaten <laughs> benimle beraber şu an oyun oynayanlar yayından sesimi duyuyorlar. O açıdan sorun olmuyor zaten. Ben alabileceğim en sağlıklı yer bura gibi geldi bana ya.
Palpable hit!
Güzel damage çıkardık. Staminam biraz biriksin. 1, 2, 3. Şu komboyu bir tekrar çıkartalım. Buradan vuralım buna. Kuş tüyü düşürmemiz lazım arkadaşlar bol bol.
You fought us last night, and there are no more trophies to claim.
Kuş tüyüne ihtiyaç var çünkü yeni zırh yapacağım.
Finish this!
Ve o armoru yüksek zırhlardan yapabilmek için bol bol bu beyefendiyi indirmemiz gerekiyor efendim. Hearts of Iron 4'te Sovyetleri yenmenin yolu. Almanya'nın girmesini bekleyebilirsin ama Almanya bir de Elay kanadıyla uğraşıyor. Almanya Elay kanadıyla uğraştığından dolayı çok sıkıntı olur Sovyetler Birliği ile mücadele etmek.
Together we have slain a terrible threat, yet I must move on.
Yani yapabileceğin en temel şey öncelikle hava üstünlüğünü al. Fabrikalarını bombalatma. Türkiye olarak küçük bir ülkesin Sovyetler Birliği'ne nazaran, yani hava üstünlüğünde çok mücadele edemezsin de şu an savaştaysan mutlaka hava üstünlüğünü korumaya çalış bir şekilde. Şehirlerine bombalar attırma, fabrikaların yamulmasın, silah milah gelmez, defansa dayanamazsın yani hiçbir şekilde dayanman mümkün olmaz. Savaşa girmemişsen Alman'ı bekleyebilirsin ama yani bireysel olarak oynuyorsan oyunu şayet player'a çok görev düşüyor diye biliyorum ya bireysel olarak oynadığında.
Zira atayım mı supply? Şu anlık gerek yok ya Xando. Ama bak yerde kuş var. Gel baba. Gel baba, kuşa inelim yine. Farkındaysanız ne cana gittim ne supply'a gittim. Stalingrad'a kadar gittin. Abi dediğim gibi yani kendini bombalatma. Muhakkak sınırlarını güvende tutmaya çalış. Silah değiştiririz, acelesi yok ya. Kendini mümkün mertebe güvende tutmaya çalış. Bir şekilde halledersin. Bombalatma kendini, en önemlisi o. Civarda sana yardım edebilecek hiçbir devlet var mı? Ya da çok zorlanıyorsan boost atıp iç savaş da açabilirsin. Bak bu da bir seçenektir. İyi oyunlar dilerim bu arada. Umarım eğlenceli vakit geçirirsin. Canımı çektiriyorsun. Bir ara ben de bir acaba şey yapsam mı ya? <laughs> World War 1 Osmanlı gene. Kusmadıysanız bininci kere. <laughs> Güzel olmaz mıydı? Kafasına bir geçir. Bizim ekip buraya iyi damage çıkartıyor ya. Sabit dursa şu Q'ları boşaltacağım üstüne de. Aynen. Aynen abi. Böyle bir ara bulsam. Şöyle Q'ları boşaltacağım üstüne. Kaç tane tüyüm var acaba benim ya? Onu bir bilsem daha rahat ederim de. Hop. Evet. Elimizdeki son Q'yu boşa salladık. 1, 2, 3. Evet. Bu combo yapamıyoruz. İki kişi de başka bir yerde uğraşıyor. Soluklanıyor galiba reis. Bay Gamer bayağı kasmış vaziyette galiba. Muazzam hasarlar veriyor abi. Muazzam hasarlar veriyor gerçekten. Bay Gamer'a <laughs> helal olsun. Mükemmel hasar veriyor ya. Bak buranın etkinliğini tamamlayamamıştık. Etkinlik gelirse şayet bence bu sefer 4 kişi tamamlarız. Damage çıkaramamıştık ya diğerlerine. Burada çıkarabiliriz gibi geliyor abi bana. Şurada bir hop çat. 7 tane daha geldi de sanki gelen bunun tüyü değil gibi ya. Ay.
Şu yan yatan çocuklara gidelim ya. Genzime kaçtı lan. Sağlam genzime kaçtı hem de. Uuu. Demek ki neymiş abi? Çok konuşmayacaksın. Geldim geldim, kendime geldim. Jortix'im, ben senin aşağı yukarı her mesajını görüyorum. Bir şartlama yapmana gerek yok bence. Geldik yardıma garibanlar. Bana gelin tekim mi? Nereye girdin Dark Space? Oo. Biz seni tanımadığımız insanlar için sattık kanka. <laughs> Biz seni tanımadığımız insanlar için sattık. Oy. Güzel kaçtık bence. Kuyruğu da güzel aldık abi elinden. Biri Lux galiba. Ben orada bir Lux ultisi gördüm. Şlux diye. Bizim İksan da atıyor galiba onu. Güzel vurdu. Buranın bütün hoyratını içmişler. Delirdi delirdi. Delirdi çocuk. 6 level ama 3 yıldız delirdi. Manyadı çocuk, manyadı. Gerçekten bir manyadı abi. Eleman baksana. Şimdi kükre işini falan yaptı. Buradan damage'i yemeden. Oo. Ayaklarıyla şey yapıyordu değil mi bu? Şimdi Mimi'yi bir kaldıralım. Bu arada bunu zorlanmışlar ya. Çok şey yapamamışlar, yıpratamamışlar çocuğu. Basalım şırıngayı da kalkalım abi. Güzel. Silah XP'si geldi. Şimdi bizim şeye gidelim. Dark Space'e gidelim de. Dark Space nerede? Oo, epic. İki tane epic item düştü. Bir tane rare düştü. Bir tane daha rare bir şeyler düştü. Wow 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 wow. Evet abi, hızlıca Dark'a, hızlıca Dark'a. Hızlıca Dark'a, hızlıca Dark'a ama önce itemleri toplayalım. Şimdi söz konusu para olduğu zaman biliyorsunuz ben herkesi satma potansiyeline sahibim. Lan. Kaç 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 kaç. Gittim başka boss'un suyunu içtim, kaçtım. <laughs> Aha sandık. Dark geleceğim, dayan yiğidim. Dayan.
Dayan, aç gözlüyüm. Gözüm doymuyor, ne yapayım? Tabi tabi para benim için hep ikinci planda. Ve efendim sevgili Jortix Prime'ın avantajını kullanarak aramıza katılmış. Hoş geldin Jortix, merhabalar. Nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım keyfin yerindedir. Hop geldim geldim. Olay çıkarmaya geldim. 1, 2, 3 dedim. Hop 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 hop. Hepsini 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 keseceğiz. Buradan şöyle bir zıplarım. Bunun kafaya bir atlarım. Oo, güzel yere zıpladım. Sağlam verdi bana ayarı. Sağlam verdi bana ayarı kardeş. O hıncımı alamadım. Devam ki. Şurada bir suya ben abanayım da. Geldiniz itemlere kondunuz ulan. Kardeşim ne var ya? Yardım lazımdı. Geldik işte. Yardıma geldik yani. Suyunu da içtim. Yardıma da geldim. Event gelmiyor mu? Event. Aha. Aha event var baba. Gel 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 gel. %25 canı kaldıydı ya. Kardeş tamam yardımsız kes. Tamam tamam hadi. Hadi hadi yardımsız kestin hadi. Aralarında silah level'ı en düşük olan Keko benim bu arada, biliyor musunuz? Silah level'ı en düşük Keko.